Oğlum, bütün işler tıkır tıkır yolunda giderken bir anda tersine döndü. Dedim kim bulandırıyor ortalığı? Ya satın alın ya da temizleyin. Sonra senin adın geldi karşıma. Onur Karasu. Benim adım. İnsan kendi oğlunu ne satın alabilir ne de öldürebilir. İşte tam da bu yüzden seni uyarmaya geldim. Yahu sen bayağı yakışıklı bir adam olmuşsun. Babandan da yakışıklı. Ve baban gibi ajan. Seni gelip alacaktım yanıma. Gittikten birkaç sene sonra. Ama baktım ki Ayla ile Firuz himayesini almış. Dedim hiç bulaşmayayım. Oğlum bana bak. Sen aslında kime, neye bulaştığının farkında bile değilsin. Hazar da Civan da bizim için çıtır çerez. Ortada koskoca bir organizasyon var. İşlerine çomak sokulmasından hoşlanmayan güçlü adamlar. Ben seni koruyamam oğlum. Ben bile bu eve elimi kolumu sallayarak girebildiysem... onlar sana neler yapar bir düşün.
Bak, seni son kez uyarıyorum. Oğlum olduğun için hayatını bir kerelik bağışlıyorum. Dosyayı kapat, peşimi bırak. Yoksa bedelini sevdiklerinle ödersin. Anlıyor musun beni? Yukarıda biri mi var? Evladım, çıkarken kapıyı sıkıca ört oğlum. Haberli habersiz kediler girmesin bir daha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.